Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte arkadaşlar sise durdurma oyunu oynayacağız. Haydi bakayım. Lan ya. Ye. Yarın saat 17'de gelecek arkadaşlar King Lou ve Mega Şövalye Surge arkadaşlar. Bugün vermiyorum. Azıcık oynayayım da zaten hepiniz gireceksiniz. Bana da hak verin, verin arkadaşlar lütfen. Azıcık ben de oynayayım zaten sonra da alacaksınız değil mi? Yani herkes girecek kesin. Azıcık da şöyle Mega Şövalye Surge ile King Lou'yu da oynayayım. Haydi bakalım. Reklam çıktı lanet olasıca. İnterneti kapatalım bari. Ne lan? Yani ben geliyorum. Ne kapanmayan bir reklammış. Evet, şimdi hadi oynayalım. Yani yarın saat 17.30. Bir de arkadaşlar şey çıkacağız. Dışarıya çıkacağım ben. Evet, şimdi buraya geldik. Ya kitabın üstüne durdu. Bence sayılması gerek. Ben sonuna kadar şöyle yapayım da bari. Evet. Ya ben interneti kapattım. <coughs> Bu da güzel bir oyun arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı bırakmadım arkadaşlar. Yani yarın bir de çok sürprizim var arkadaşlar. Yani size sürprizim var. King Lou Şövalye Surge değil bu arada. Başka bir sürpriz. Ya bir siktirin gidin ya. Oyun bozuk. Ya istediğim zaman basamıyorum ki ben. Bir kere oynamıştım. Çok güzel oynuyorum aslında. Evet, bu beni itekleyecek. Çok güzel.
Ben aşağıya yazacağım arkadaşlar oyunun ismini. Siz de oradan indirebilirsiniz. Yarın yani bir de ben öğrendim bunu. Bir de öğrendim ben bunu. Ya bilmiyordum ben önceden. Sürprizimi arkadaşlar ben önceden bilmiyordum. Bugün yapmayı bugün yapımını öğrendim. Yapımını öğrendim. Yani King Lou ve Şövalye Surge'ü saat yarın 17.30 ya da iki gün sonra veririm. Yani oynayayım azıcık daha ve arkadaşlar sürprizim var dediğim gibi ben bugün öğrendim diyeceğim sürprizi. Yani yapmasını bilmiyordum. Evet, şöyle oynayalım. Video herhalde ters çıkacak. Bilmiyorum çok. Uy, son anda gidiyordum ha. Çok güzel bu oyun. Uf, çok güzel arkadaşlar. Ya. Güzel. Çok güzel. Bir tane ninja oyunu da vardı arkadaşlar. Çok güzel. Onu da oynayacağım. Yarın video gelecek onunla ilgili. Şimdilik iki video atayım bugün dedim. Çok olmasın. Böyle de kapak gibi dur. Evet, şu anda kaçıncı seviyedeyim? 13. <coughs> Ya yapamam. <coughs> Arkadaşlar bu arada <coughs> Brawl Talk'u da detaylı anlatmıştım bu arada sizin isteğinize. Yani istemiyordunuz herhalde. Ben şey yaptım. Detaylı anlattım bu arada. Yani tam anlatamadım belki. Zaten yani şey anlatma videosu değildi yani Brawl Talk izleme videosuydu. İnşallah sevmişsinizdir.
Meg'de de bunu aynısını yapmıştım ama onda kısa yapmıştım. Bu seferkinde uzun yapmıştım bu Lola gerisinde. Ay Lola diyor. Kulüple ilgili, güç ligiyle ilgili şeyle. Lola ile herhalde yapmamıştım arkadaşlar. Ben o Brawl Talk'u çekmemiştim. Ben de bilmiyorum niye. Bu arada bugün herhalde 3 video attım. Yok. Dün attım. Yok. Dün mü atmıştım o videoyu? Lola gelişini yapmıştım arkadaşlar ben Nus Brawler'da. İşte Lola gelişi diye. Oha lan ne oldu? İşte Lola gerisini yapmıştım videoda. Onu herhalde dün çektim ben. Bakalım ne zaman çekmişim diye. Arkadaşlar her gün video çekemiyorum. Affedersiniz. Üzgünüm yani. Yani video konusu ben de bulamıyorum. Ya Brawl Stars'ta mesela kupa kasarım da yani sade bir video olur. Bir kere like atmalık da olmaz o video. Arkadaşlar ya da 40 abone olalım öyle vereyim. Yani bu videola dislike atmayın. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar 40 abone olunca vereyim ben. 50 abone. 50 abone olunca vereceğim yok hesabı arkadaşlar. 50 abone beni edin arkadaşlar. 50 abone. Yorumları açacağım zaten bu videoda. Öbürlerini açmıyorum ama. Normalde. Burası bayağı zor ya. Ben otomatik tıklasam mı acaba? Otomatik tıklamayayım hemen. Şöyle yavaşça tıklayacağım. Ay ben karnıma koymuşum ha tablete. İnşallah duydunuz. Arkadaşlar siz de indirin. Şeyi katacağım bu arada. Aşağıya yorumlara. Yorum değil, açıklamaya. Açıklamaya oyunun ismini yazacağım. Çok güzel oyun. Bence siz de indirin. Ya! Oha lan. Nasıl sise durdu.
Ya. Elmasın bayağı oldu. Onunla da ne yaparlar bir bakayım. Daha çok oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, şöyle azıcık şişelere bakalım. Ne yapılır? Bir şey yapamıyorum. Neyse. Ne? Evi yıkıyorlar. <laughs> Aa, burada da oynayabiliyorum. He böyle. Burada da oynayabiliyormuşsun. Çok güzel. Çok güzel. Bum. Oha, çok güzel oyun. Arkadaşlar indirin, çok güzel oyun. Böyle tıklayınca falan bir şeyler oluyor. Alev çıkıyor ya arkasından, çok güzel. Ah be, gidiyordum. Neredeyse varmıştım. Aa, değmememiz gerekiyormuş. Orada bir tane var. Aa. Yeah. Bu ne? Aa, bunlar ne? Ha. Gerçekten yapamıyorum şimdi. Video izliyorum, anlayamadım ki. Sadece iki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yavaş olun oynarken. Sonra bakın yavaş oynuyorum ve kazanıyorum.
Yes. Boom. Ya yanlışlıkla bir kere tıkladım. Şöyle kullanmayayım. Ya ben yine mi şeyimi katmışım karnıma? Ya has. Has. Ya. Siktir. Hadi. Arkadaşlar yapamıyorum. He, anladım. Aa, arkadaşlar çok zorlu. Çok zor. Yemin ederim ki zor ya. Ya yeniden mi çıkıyor alev? Çok iyi. Alevi ellemedik. Oha, yeri elledim herhalde ben yeri. Evet, götürecek herhalde. Yemeden yemeden. Vi. Hi. Bu. Bum. Arkadaşlar kanalımın ismini değiştireyim mi? Mesela Gizemli Çocuk X gibi. <laughs> Eğlenceli ha oyun valla. Oynayın arkadaşlar. Araba götür ve çizgime götür. Oha. Yine farklı yerlerdeyiz. Arkadaşlar şöyle tam durması ne güzel. Değil mi? Bir de yüksekliğe gidince duruyor ya. Çok güzel oluyor. Bakın şöyle. Bakın durdu. Oha lan. Şimdi bakın yine duracak. Bum. Şimdi bum bum. Duruyor ya. Yeah. Bakın yine şimdi. Yuh.
Düt düt. <clears throat> Hadi hadi söyle söyle. Hayır hayır. Değecekti ha. Hayır hayır. <clears throat> Hayır. Hayır hayır. Hayır. Yeah. <clears throat> Hayır. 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 Şu bu seni deyince acaba ne oluyor? Değmeye. Hayır. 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 Ya. Lan ne yapıyorum ben? Lan! Lan! Sabırsızlık oldu. Uy, değecek diye korktum. Ha, hiçbir şey olmuyor. Haydi haydi. Yani arkadaşlar. Yani ben sürpriz yapacaktım ama sürprizi nasıl yapacağımı düşündüm ve anladım. Falan arkadaşlar geçin de işte 50 abone olunca veririm. Ya da yarın direkt veririm. Bilmiyorum ya, buraya kadar izleyenler var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar Brawl Stars yapmayla daha çok gelmesi ve bu oyunun çok gelmesi için like atıp ve abone olmayı unutmayın sakın arkadaşlar.
Ya. Ya üf. Reklam. İnterneti kapatmıştım zaten. Tamam, hadi buradan böyle. Evet ya, bu 25. Oha, nasıl geçtim ben oradan? Ya burada geçemedim. Hadi. Yavaş olacaksınız burada. Relax. Ya bir git ya. Ya sinirden oynuyorum Hasan. Ya ben geçeceğim orayı. Ya!
Play with millions of players in Dragon City now.
Ya bir girin hadi ya.
Feed your dragons. Make them stronger. Find the perfect combination to create new breeds. Collect hundreds of dragons and complete your dragon collection. Download now for free. Dragon City.
Burada bir beklemedim diye kaç kere oynadım. Hop, düşürecektin oğlum. Ben orada nasıl geçtim bu arada?
Kolaydı buraya geçmek. Lan. Ya. Ulan ne yapacağım lan? Oğlum geçeceğim geçeceğim. Ya dur istediğin kadar ama yapacağım. Ya sik. Has. Şuradan bir geçemedik ya. Arkadaşlar bağırdığım için de özür dilerim de yani çok sinir eden bir seviye. Hacı ben buradan ne yapacağım? Tamam anlatın da öğrenek o zaman. Anlatın da öğrenek. Ya oğlum ya. Bağırdığım yine için özür dilerim arkadaşlar. Hacı ya. Heh. Geçtim herhalde Allah şükür. Kapak. Arkadaşlar video kapanabilir bu arada. Yani o yüzden yani görüşürüz de deme şansım olsun diye. Depolamama hiç bakamadım. Yani bakmadım yani.
Bu elmaslar ne işe yarıyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu videonun yorumunu açarım ben. Ne işe yarıyor anlamadım. Aa, bir şey açılmış. Yeni şişemiz. Belki uğur getirir. Uğur getirir. Getirmedi. Öbürüne bir girek. Diyecektim de. Öbür neye başlıyor? Ha. Azıcık bunda oynayak. Bu harika. Bu da harika. Böyle arkadaşlar daha çok oyunun gelmesini söylüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ne oynayayım? Minecraft işte, PUBG, Subway Surf gibi şeyler yazabilirsiniz. Ben oynarım. Ama tablet olsun. Böyle Ben 10 işte yani bütün güzel oyunları yazın. Ama güzel olsun. Yani benim beğeneceğim şekilden yapın, tamam mı? Okey. Bu arada bir şey fark ettim. Burada ben 2000 tane yapmamış mıydım? He, buna tıklayarak. He, mesela ben buradan alabilirim değil mi? He. Ne oynayayım? Aslında çok fark yok. Herhalde sanki girişleri çok güzel. Ben bu videoyu yarın atarım. Hadi bay bay.